Merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz kızlar. Hayırlı günleriniz olsun inşallah. Aa, şimdi şey yaptım. Adı ne? Aşağı indim, Azad'ı alacağım. Ondan sonra bir çay içeriz. E, Can konsolosa gidecek. Geçe gitmişti ya, kimliğini evde unutmuştu. O yüzden numarasını alamamıştı, o şeyin numarasını. E numaramı, e bilgimin, e şifremin neyse işte adı. O gidip onu alacak, sonra geleceğiz mutfağı falan e, halledeceğiz. Yani bugün yine baya bir işimiz var. Bakalım, hava da çok güzel. Valla belki en son bahçeye gider dinleniriz biraz. Bir bakalım. Hadi sonra görüşürüz. Azadım gelsin. Bizim evin halleri yine. E, çamaşır makinesini de getirdik buraya. Tam oldu. Oh maşallah. Maşallah. Maşallah diye oldu şimdi. Kızlar kablo uzun olsa şöyle indireceğiz de. Kablolar kısa ve sadece burada anşlus var takmak için. Hem olsa bile diğer banyolarda hiç yer yok. Ee, öbür birinde zaten yıkanıyoruz. Ee, çocuklar havlu mavlu koydu. Şu ön taraftaki bir tane banyo daha var ya, oraya da Sara, Simiş eşyalarını koydular. Bakım şeylerini, makyajlarını, şunu bunu. Hiç makine indirecek yer de yok. Bir de e, takmak için de yer yok. Sadece bu çeşmenin ikisinde var. Bunu ikisini buraya takacağız. Simiş, şimdi mutfağımızın yeni haline ne diyorsun?
Aslında o kadar da kötü durmuyor. Bu tarafı zaten kullanmıyorduk.
E, ne olacak ki? Bu dolabı zaten kullanamıyorduk. Aha şunu açıyoruz işte. Yeter bize, ne olacak ki, değil mi? İdare edeceğiz böyle birkaç hafta daha. Çok şükür buna da, hadi bakalım.
Kablolar uzun olsa şöyle düz yapar.
İşte değil maalesef, yetişmiyor. Şu çeşmenin altına yetişmiyor.
Üçlü takılmıyor mu?
Üçlü değil, o suyu yapacağın kablo kısa. Niye öyle kısa yapıyorlarsa ben de onu anlamıyorum. İnsan uzun yapar iki metre. Kızlar, kendime e, Shein'den bir iki tane fistan sipariş ettiydim. Geldiler. Şimdi onları göstereyim de acayip vallahi. Kız ben görünmeyeyim. Çok güzel yakıştılar. Şimdi bu bir tane böyle fistan, kolları yok. Jile mi diyorlar Türkçesinde? E, kumaşı acayip güzelmiş. E, Shein'den aldım bu arada. <laughs> E, boyu da tam güzel geldi. Bunun altına beyaz e, gömlek giyeceğim. Bir tane sipariş ettim ama o daha gelmedi. Simiş'in bir tane var, onu giyerim altına. Bir tane de şöyle e, boydan sıfır kollu bir elbise aldım, dar. Bunun üstüne böyle bol ceketler giyeceğim hani. Altı dar elbise ve üstüne de bol ceket giyeceğim. Kumaşı da e, böyle hani e, dökümlü gibi duruyorlar ya, buzi şeklinde. Böyle sanki laylon buzi karışımı. Ve çok da güzel duruyor. Denedim, acayip güzel oluyor. Bizim gelene video gönderdim, diyor Narin abla aynı kum saati olmuşsun. He dedim. <laughs> Bir de şöyle bir fistan.
E, bunlar da çok güzel biliyorsunuz. Ben böyle rengarenk seviyorum yazın. Şöyle boydan. Bunun boyu biraz uzun geldi. Bunlar yıkanacak. Ondan sonra bir boyuna bakayım ama sanmıyorum ki kendini fazla çeksin. Çünkü bu böyle biraz e, kaygan laylonsu bir kumaş. Ama çok güzel durdu. Acayip yakıştı. Bu arada bunun bedeni M. Düşünebiliyor musunuz? X X large'lardan M giyiyorum artık. Çok yakıştı. Can da çok beğendi. Bir tane de şöyle yeşilli aldım. Ee, tabii videoda orada bu böyle bir yeşil değildi. Daha farklı duruyordu. Ee, geldi ki daha canlı bir yeşilmiş. Neyse. Ama çok güzel olduğu için geri göndermeyeceğim. Giyeceğim bunları yani. Dün Beyhan da bana bir tane fistan verdi. O da çok güzel. Dur size onu da göstereyim. Ama o Berfi sen o bana verdiğin fistan acayip bol geldi bana. Sana nasıl şey oldu? Sana da tabii çuval gibi olmuştur da. Bana aşırı derecede bol geldi. Durun o da şurada. Aha, şurada kızlar. Şöyle bir fistan. Bu, bu çok güzel. Aslında böyle e, sade düğün müğünde hani giyilir, böyle dışarıda da giyilir. Ama çok bol geldi. E, kemerini de taktım, biraz tuhaf durdu. Bilmiyorum artık. Giyerim illaki de. E, şu benim de zaten kermesten aldım. Şunun boyu aşırı uzun. Valla bir terzi bulayım da bana hepsini bir iki üç santim kısaltsınlar. Bak mesela bu fistanımı yıkadım. Ee, bunun boyu çok güzel oldu. Çünkü bu kendini çeken bir kumaş. Biraz böyle pamuksu. Hani e, laylon da içinde ama böyle biraz pamuklu gibi. Bu çekti kendini, kurutmaya attıydım. Özellikle yıkadım. Şu hiç çekmedi. O demin Şahin'de gösterdim fistanlar da bu mallardan. Ama onların malı bununkinden daha güzel. Bu daha çok böyle laylonlu gibi duruyor. Ee, onlar daha güzel duruyor. İşte giyince çok güzel duruyorlar kızlar. Askıda tabii belli etmiyor. Sıkıştırmışız her şeyi buraya. Dedim daha e, şey etmeden göstereyim size gelen siparişimi. Valla sigortacıyı bugün aradım. Dedim bir konuşayım hani durumlar ne? E, o da kadın kaldırmadı artık yarın. Şimdi işim var. Bir gün dışarı çıkarsam giyinir gösteririm size ama acayip güzeller ya. Nasıl mutlu oldum, geri fistanlarım oldu. Ay, ay ben çok seviyorum fistan kızlar ya, bilmiyorum. Ee, trend o yoldan da trend yol var ya. Hani Türkiye'de de var trend yol. Oradan da bir sürü güzel elbiseler aldım, birkaç tane daha. Bir de böyle ceket pantolon aldım, sade şık. Ee, yazın böyle giyinirim işte etrafta. Böyle özel yerlere gittiğimiz zaman da falan ceket pantolon giyerim. Karışık yani, ben her modayı giyiyorum kızlar. Her elbiseyi giyiyorum. Her rengi takıyorum, takıştırıyorum. <laughs> Bana yakışsa da yakışmasa da ne bileyim. Böyle cıvıl cıvıl olmayı çok seviyorum. Siyahı da seviyorum ama siyah az kullanıyorum. Ne bileyim kız, siyah giyince sanki ruhum daralıyor. Ama oysa ki siyah hepsinden şık duruyor her zaman.
Öyle işte dedim kısa bir göstereyim. Can da yoldaymış, e, geldi. Biraz et falan da almış bize. Bir gelsin belki dışarı çıkarız biraz, bilmiyorum. Eve gidip mutfağı sökeceğiz. Kadın alacak. Bu arada mutfağımı e, biri alıyor. Birine veriyorum yani. Gelip götürecekler. Ama ne zaman götürecek bilmiyorum. Ben kadına dedim ki sana söker indiririz. E, Alman bu arada. Gelip götürecek kendini. Hadi bakalım. Ay kızdır, terliklerimi göstermedim size. Bu terlikler o kadar rahatmış ki. Bunlar da Şahin'in. Simiş de çok beğendi. Dedi anne ben de kendime bunlardan alacağım. Simiş acayip rahatlar, konforlu. Ee, istersen hem tatil şeyinde giyersiniz hem de e, normal. Ama buraları niye sanki rengi hemen soluyor mu ya da hatalı mı? Ha tozmuş. Çok güzel modeli kızlar. Krem rengini falan da güzel olur. Simiş iki çift alsana kendine. He, krem renk de çok güzeldi. Bir birkaç te- terlik ayakkabı ben kendime yaptım Simiş. Benimkiler yolda. Temu'dan bir de Şahin'den başka gücümüz de <laughs> yeter. Ama güzel şeyler var orada da.
Ya güzel şeyler var.
Çok çeşitleri çok kızlar, hani tamam e, bazen kalitesiz çıkabiliyor ama istediğiniz model, renk, her şeyi oradan bulabiliyorsunuz.
İstediğin şekilde var.
Vallahi oradan alıyor kendimize. Hani o kadar da ucuz değil artık. Şahin'le Temu da aynı diğer e, markalı yerler gibi çok pahalı olmuş. Ben şuraya bir beş dakika bir mola vereyim. Can gelene kadar şuraya bir azıcık oturayım. Azat da yok. Abisiyle gitti dedim. Anam. Kirli sepetine bakıyordum. Bir onu devam bitireyim de ondan sonra kalkayım.
Hı, tamam.
Evet kızlar.
Bunlar şey senin işine yaramaz.
Ha, içecek buzdolabına koy. Şöyle ekmek falan almış.
Al kız Semih.
Et getirmiş bize böyle. İşte e, ondan sonra mangal için pirzola almış. Akif neredesin? <laughs> Ve Akif gelmesin diyor. E, bir de şöyle adam vermiş. Bunu öyle hediye mi etti sana bunu?
He kız abi dedi ben şey mi yapacağım barbekü? Hani benim deyince anlat barbekü ben dedim he.
He. Taze tana eti vermiş demiş, mangala at demiş.
Abi dedi bu tam benlik benden dedik sana.
E, yarın yaparız Can. Simiş yarın mangal yapıyoruz. Kurstan sonra direkt bahçeye gel. Dedim kurstan sonra diyorum direkt bahçeye gel. Ben şunları poşetleyeyim Can da ben bunları poşetlerken o çamaşır makinesini taksın. Evet kızlar şunları hemen Can'a kızartayım. O kahvaltı yemeden gitmişti Salzburg'a. Ee, şunları kızartayım hemen yesin çünkü işlerimiz var diğer evde. Bakalım bir aman belim ağrıdı. Kadir'le Azat da hala gelmediler. Herhalde gezdiriyor herhalde Azat'ı. Hava da bugün çok güzeldi de artık yarın bahçeye gideceğiz.
<laughs> Azaldım.
Oo benim yakışıklı oğlum. Bugün evin alışverişini yapmış maşallah.
Ha. Oo anne bir sürü şey aldık ya.
Maşallah. Ne aldınız, neler aldınız?
Vallahi
Gel bol bol dondurma almışlar.
üç paket dondurma aldık.
Azat'la. Azat'la ikisi giderse ne alacak? Dondurma alacaklar.
Azat'ın seçtiği dondurmaya bak.
O ne?
Ne bileyim değişik.
Aa böyle aa, şeyli kaktüslü.
Tavuk yok.
Ha Azat abi seni bol gezdirdi. İyi eğlendin mi?
Bak nasıl oluyor biliyor musun orada?
Hadi sağda pirzola kızartayım mı? Şöyle.
En olmuyor.
Ha, et ya.
He?
Et yemen mi?
Hani yerim aslında ya.
Ya dur kızartayım.
Ver ben yapayım be.
Aa bak.
Dur ben şunu indireyim de geliyorum. İşte böyle bir şeyler almış kızlar. Aha şu da e, <laughs> pizza almış da pizzayı nerede kızartacak? Ferrari'de.
Vallahi hiç akıl edemedim ha.
Ferrari'de kızartsın e, yarım yarım. Hadi ikiye bölersen giriyor.
He işte öyle yaparım büyük ihtimal.
He, öyle yapın gayrı.
Şu Azat'ın oyuncağı da bir açılsa.
E, işte bir şeyler almış eve, meyve almış, ekmek falan almış.
Bir sürü şey aldım.
Kesene bereket Kadir'cim.
Eve lazım olur. Ha, ne demek.
Kesene bereket.
Ah.
Ben dedim sen belki Azat'ı bayağı bir gezdirirsin.
Çilek aldık.
Oo çilek diyor. Çilek tarlasına gidecektik ya.
Eyvallah.
Ee, bir tane tanıdık güzel reçel yapmış göndermiş.
Ama da sanki tarladan tarladan gelmiş gibi.
Çilek reçeli getir bir göstereyim. Ee, çilek reçeli yapmış. Çok güzel olmuş.
Oo vallahi çok perfect.
Eline sağlık arkadaşım Sevimcim yapmış. Oo Kadir.
Şöyle eşyalarımız.
Zepse yap Kadir, zepse almış işte.
Evze Haspray aldım.
Muz almış. Saç spreyi.
Kimse almıyor.
<laughs> E, bu evde sadece seninle Sara e, şey diyorsunuz.
Şu Azad'ın yediği dondurma.
Ya.
Muz aldık. Tost ekmek.
Hadi bakalım, balık almış işte öyle kızlar.
Bir sürü meyve aldım ben.
Ha, yiyorsunuz.
Eyvallah ya.
Meyveyi sen önce hiç yemiyordun. Protein yediğinden beri artık hep meyve yiyorsun Kadir.
Şeker oradan alıyorum.
Hey.
Azad'ın içecekleri.
Azat'ın eşyaları.
Anne.
Hadi bakalım.
Bak köriyi aldım.
Anne.
Dün bulamadım.
Ha köri aldım. Köri vardı evde buzlukta.
Anne bu emzik gibi.
Abo, ha, aferin oğluma kumpir almış.
Bir de patates aldım, patates.
Ben de kumpir seviyorum Kadir.
Şurada yapacağım şu. Yarın bugün şey yapacağım, shrimps'ten yiyeceğim.
He. Kumpiri ben de seviyorum.
Çilek bile aldım.
Şöyle bu şekilde kızlar.
Çilek. Anne bak anne bir çilek aldım bir tane de kiraz.
Kadir'imin alışverişi. Ama Kadir sen ne unuttun?
Ne?
Sana sipariş vermiştim.
Ne?
Çikolata falan.
Ana!
Yarın postayı göndereceğim.
Vallahi o bölüme hiç girmedik Azat'tan.
Ama he.
Anne tata tata mı?
Tatam tatam yarın alabilir misin ki acaba bana ya da sonra?
Bir şey versene çakacı, ne alamıyorum.
<laughs> Kadir yeni yatağında, yeni odasında.
Bas.
Ana nasıl uçtu?
Ah gitti.
Mutfaktan kurtuldum.
Ha?
Artık salon.
Ama kısa süreliğine.
<laughs>
Mutfaktan kurtulduk,
Kısa süreliğine.
Bir, bir oya aynen oturma odasına teşvik etti.
salonda yatıyoruz artık.
Ama kısa süreliğine.
Hayat şartları.
Hayat şartları zordur.
Neyse bir iki sene daha idare et de evlenin zaten.
Şş, Kadir bir şey göndersene gençler de Avrupa'yı görün.
He.
<laughs> Nelerde
İşte.
He.
yaşıyoruz?
Sanki.
Avrupa'nın gerçek yüzü. Mutfaktan bir türlü çıkamıyorsunuz.
Azül.
Yatağınız falan mutfak azülce.
Ya.
Hadi hadi gelin gidiyoruz.
Azüllandım ben.
Yürüyün. Evet kızlar, sayın seyirciler. Bizim evde işlemler var. Bak alçı yapmışlar Can. Delikleri kapatmışlar.
Yo bir de diyordu ki ah eh, onu yapmaz öyle vurur geçerler.
Alo, aferin size maşallah.
Öyle olur mu iş?
Anne,
Boyalamaya başlıyorlar.
Ayda bunu geçemiyorum.
anne, gel bir öbür odaya bakalım.
Öyle bir şey yok.
Öbür odaya da bakalım.
Geliyor.
Gel gel gel.
Yazık deseydik parkeler hiç bu kadar da uğraşmışlar yazıklar.
Gel bakalım. Gel bak.
Parkelerin üst parke gelecek zaten.
Ama duvarlar nasıl kirli baksana bir.
Anne gel bak.
Ya hep sis, hep siyah.
Var bir kat attı. Şimdi bir kat attı, şimdi en güzel boyayı üstüne vuracak.
Daha şey alçı yapmış, üstüne geçecekler. Aa bak buralara alçı yapmamışlar Can. Sadece deliklere yap. Ben sana dedim oraları yapmazlar.
Oraya torpil gelecek.
Buraya haline bak.
Geliyorum. Buranın haline bak.
Bak yatak bile orada.
Aman. Evet yatak bile burada. Aynen. Olsun abiler şey yapacak, boya yapacaklarmış Azat.
Ama yatak.
Boyalasınlar ya bir tertemiz. Demek ki
Evet, güzel boyuyor abi.
Can, demek ki bu boyalarlarsa da kapılar da gelir, iki haftaya gireriz.
Yo yapmışlar bir kat.
Anne!
Yok yapmamışlar daha şeyleri.
Ha kapılar gelin parke yapılsın gireriz.
Kuku.
Kuk kuk.
Kapılar yapılsın parke yapılsın gireriz.
Abdichtung yap yani kaplama yapmışlar.
Tamam işte kapıları falan yapar. Ondan sonra biz mutfağa da bekleriz.
Hı hı.
İdare ederiz bir şekilde mutfağı.
Ya şeylerini yapmışlar. Belli olmaz.
Nasıl? Olur mu lan? Burada kokuyor. Böyle bir şeyden şey gelmiş.
Ya sıra sıra yapar. Hadi bir başlayın siz bir şunları karanlık olmadan sökün.
Yoksa yapmayacağım mı lan burayı?
Ha adamlar her şeyi oraya koymuş, paketlerimizi, eşyaları. Mecbur bir yeri yer lazım onlara, ne yapsınlar? Siz hemen söker de şunları aşağı indirek. Yani indirir. Ben değil tabii de. Yapma yapma zaten bak abinin odasını.
Anne lambalar yok.
Lan tık nerede?
Lambalar yok.
Sen tık tık buraya koydurdun kaybolmuş şimdi.
Yo orada altında ya sen.
Nerede?
Aha şurada pırt pırtın ah. Vıv vıv Azad'ın vıv vıvı.
Nasıl dur? Ha Kadir'in odaydan boyamayacaklar yani şimdi ona.
Tabii boyalıyorlar lan hepsini şey yapmışlar.
E, damı sadece boyamayacaklar o zaman.
Aynen.
Bunlar tek hazırlık yaptı bence.
Haz şey etmişler, Abdeckung etmişler işte boyalayacaklar. Delikleri kapatmışlar. Yarın bir günde boyalarlar yazık.
Ondan sonra geçiyoruz mu içine?
He.
Anlamadım ki.
Yo boya biterse belki de gidebilirsiniz der. Bilmiyorum bakalım.
Ya canım boya bitti.
Bak daha var.
Böyle giremiyor hemen daha.
Mutfak mı stüdyo gelmesi?
Yani mutfak gelmeden girersek emanet böyle masalar koyacağım, kullanacağız öyle. Zaten çamaşır makinesiyle bulaşığı yan yana indiririm. Ba- bahçede masa var, onu getiririm.
Bunu keşke kapatmasalardı, söyleseydik.
Yazık e, eziyet etme.
Ama şuraları sökemeyiz.
Aşkım şöyle tırırt yap in standliyle.
E, fayansı nasıl iptal edecek?
Neyi? Şuradan in standliyle, nah şuradan in. Bunlar da sökülecek zaten hepsi.
Ne kadar kolay, hemen laf demeyin. Dırırt bitti.
Emin bu dolabı,
E, tamam da yani zor bir şeysi yok ki fayans.
Ne kadar kolaymış.
dolabı söküp nereye götüreceğiz?
Dırırt.
Kellaya.
Ya çok basit ya.
Bunu kelleye götüreceğiz biz de.
Ee,
Hey, hadi dırırt bitti. Annen işinde gözünde iş bu.
hı hı.
Pardon.
Fazla <laughs> fazla düşünmeden işe başlasanız.
Dırırt bitti. Ya işte düşünmeden de...
Bu da mı sökülecek?
He, hepsini sökeceğiz.
Yo yo.
Çocuk da iş yapıyor ya, bir bakın nasıl yapıyor. Ben sökemediydim gerçek kızlar o silikonu. Bak önce böyle kesiyor.
Büyükü bak büyük.
Sonra, sonra da sıyırıyor.
Anne büyükünü böyle alacaksın, böyle yapacaksın.
Ha, öyle yapıp kızlar ondan sonra aşağı indiriyor, gördünüz mü? Silikon tekniği. Aferin benim Azad'ım.
Anne başka silikon var mı?
Dur öbür dolaplarda da var, onları da hep sen yap, olur mu?
Burada da var.
Tamam. Hepsini sen yap.
Vallahi Azat nasıl güzel teknik bulmuş. Silikonu nasıl söküyor dolaptan. Heh, ay.
Dolapları anne alacak mıyız bize?
He, kadın gelip götürecek.
Hepsini. Çünkü
Azat nasıl iş yapıyor? Evet kızlar, bakın mutfak bayağı söküldü. Şu üst taraflar falan da delikleri <laughs> var. Şu alt kaldı. Kadir git Can dedi altları ben yaparım. Ee, o dışarı çıktı, arkadaşları geliyor. Öyle işte. Bunlar da yavaş yavaş sökek de. Belki yarın boya boya yaparlarsa en azından boş olsun. Biraz yerdeki fayanslar zaten sökülecekti. Onun için mutfağın boşalması lazım.
şu vida niye çıkmıyor? Bunlarla aynı değil mi?
O, e, o sıkışmış oraya.
Aynı. Ben de anlamadım.
Bilmiyorum ki niye çıkmıyor. Mesela raf çıktı.
Ha, ben bunu var ya, bunu da verdin mi sen bana?
He, o da verdik. Hepsini verdik.
Ben pişmiş geldi mi?
Demiş birazdan gelir Azat. Birazdan gelir abla seni götürür. Bekle, az kaldı.
Anne.
Evet.
Bu koca
Azat da şunları hepsini açmış, rafları, rayları. Kadın götürsün kendine yeniden kuracak işte hepsini. Videlerini de hepsini kaldırdım ama vida mutlaka yeni alması lazım illa.
Ya o vida bulur, vida kolay. Bir paket vida alsa her yere olur.
Yapma oğlum.
Paket vida aldı mı her yere kolay olur.
He, o gitsin Ikea'dan alsın.
O önemli değil. Yok kız, bak her yerde var. Aldi'de bile var.
Azat dur.
Vida kolay.
Yapma oğlum.
Hiçbir vidayı tamamen veremezsin ki.
Yo, onu illa eksik oluyor. Kendine ona göre ayarlar.
Bununki vida.
Hazır kızlar hala mutfakla uğraşıyor. Kaç saat oldu. Ee, yarın inşallah Berfin'in eşi falan gelecekler, yardım edecekler. Aşağı indirmek için. Mesela bakalım yerleri sökeceğiz işte, yerdeki fayansları falan. Yerdeki aşağıda parkesi de var. Onu da sökeceğiz. Hepsini atacağız çöpe. Hazır olsun parkeci gelirse. Hem en azından adam tertemiz boyalar değil mi? Boyacı. <laughs> Boyacı. Boyacı yarın gelirse şu deliklere şok olur. Hep asma dolaplar var da hep bir sürü delikler var.
O zaten kırılıyor.
E, o çöpe gidecek zaten alt dolap. Ama onu şimdi kırarsan Waschbecken düşebilir Can.
Düşmez, düşmez.
Hadi bakalım, altında kalma da sana yardım da edemem. Herkül kocam, Herkül. <laughs> O halıyı niye döktün ki şimdi? Sonra çöpüyle birlikte toplardık.
Süpüreceğim de gözümde temiz görünsün. Kok, kokmasın da sadece şura vardırmış.
Herkül. Ha?
He, sadece şura. <laughs>
<laughs> Can, Can seni yarın acayip çalıştıracak. Hazırlıklı ol. <laughs> Diyor yarın e, Cihan gelsin diyor, ona iyi bir iş yaptıracağım. E ne yapalım, damat olmak kolay mı? Aşkım biraz da şu tarafa koysan. Kapıyı, giriş kapısını kapatmazsan. Şöyle şöyle yan koy biraz da.
Valla yerleri çok söküyoruz. Eski kendi e, hat ana tahtası kalacak. Yani yerin şey betonun üstüne yapmışlar. Onun üzerine de parke yapıyorlar işte. Tertemiz temizliyoruz. Parkecimiz güzelce bize döşesin, tertemiz yapsın. Valla sizden çok heyecanlıyım.
Aynen o.
Ev nasıl olacak? Ama çok güzel olacak vallahi. Adam yoruldu ya. Vallahi Musti ne yapayım, sana yardım edemiyorum. Şöyle oturmuş bakıyorum. Ne yapayım başka? Rabbim sana güç kuvvet versin. Hadi bakalım Kadir'le Cihan yarın atıyorsunuz bunları hepsini.